Dünyanın en büyük dini hangisi diye sorsak birçoğunuz cevabı biliyorsunuz. Hristiyanlık. Peki bu inancın bundan yaklaşık 2000 yıl önce Orta Doğu'da küçük bir grup insanla başladığını duysanız şaşırmaz mısınız? Bir marangozun oğlu ve birkaç balıkçı. Bugün ise 2 milyara yakın farklı insandan oluşan dev bir topluluk. Nasıl oldu da küçük bir cemaat imparatorlukları ve kıtaları aşan bir inanca dönüştü? Videomuzda Hristiyanlığın doğuşundan bugüne kadar olan yolculuğu beraber izleyeceğiz. İster bir dine mensup olun, ister olmayın. Hristiyanlık tarihini anlamak, dünya tarihini anlamaktır. Sanattan felsefeye, takvimden bayramlara kadar bu inanç birçok şeyi şekillendirdi. Şimdi arkanıza yaslanın, İsa'nın Kudüs sokaklarındaki adımlarından Roma arenalarına, Bizans mozaiklerinden Avrupa katedrallerine, oradan Latin Amerika misyonlarına ve günümüzün renkli cemaatlerine uzanan bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz. Merak ettiğiniz sorular varsa not edin. Çünkü videonun sonunda sık sorulanlara da değineceğiz. Hazırsanız Hristiyanlığın dünya sahnesine çıkış anına, yani ilk yüzyıla ışınlanıyoruz. Şimdi takvimi İsa'nın doğumu civarına ayarlayalım. Coğrafyamız Roma İmparatorluğu'nun doğu eyaletlerinden Yahudiye. Bugünün Filistin-İsrail toprakları. Halk, kadim Yahudi geleneğine sahip ve tek tanrıya inanan Yahudiler. Fakat devlet, pagan tanrılarına da tapan Romalıların kontrolünde. Düşünün, bir yanda muhteşem Roma lejyonları, tapınakları, öte yanda eski bir peygamberler geleneğini yaşatan Yahudi halkı. Yahudilerin kutsal metinlerinde, Tevrat ve peygamber yazılarında Tanrı'nın gönderileceğini vaat ettiği Mesih adında bir kurtarıcı kral bekleniyor. Romalıların baskısı altındaki bu toplum dualarında sürekli bir kurtuluş umudu taşıyor. O dönemde Yahudi toplumunun da kendi içerisinde bölünmeleri var. Ferisiler geleneklerine sıkı sıkıya bağlı din bilginleri, Sadukiler daha aristokrat, tapınak rahipliğini elinde tutan grup. Bir de Essenliler gibi çöl kenarında çekilmiş mistik cemaatler. Hepsinin ortak noktası bir şekilde Tanrı'nın krallığının gelmesini özlemle beklemek. Ve tam bu ortamda kırsal Celile bölgesinde genç bir vaiz ortaya çıkıyor. İsa. İsa tarih sahnesine çıktığında yıl takriben milattan sonra 27. yüzyıl, Romalıların Yahudiye valisi Pontius Pilatus bölgeyi yönetiyor. İmparator ise Caligula ya da Tiberius dönemi sonları. İsa, Ürdün Nehri'nde vaftizci Yahya tarafından vaftiz edildikten sonra halka Tanrı'nın krallığı yaklaştı diye seslenmeye başlıyor. Etrafına 12 öğrenci yani havariyi topluyor. İsa'nın mesajı mevcut bekleyişe yepyeni bir boyut katıyor. Sadece Yahudilere değil tüm insanlığa sesleniyor. Kalbin temizliğini, düşmanı sevmeyi, affetmeyi öğütlüyor.
Bu dönemin bazı katı dini liderlerini rahatsız ediyor elbette. İsa mucizeler yaptığı iddiasıyla da hızlıca ünleniyor. Körlerin gözünü açmak, hastaları iyileştirmek, hatta rivayete göre ölüleri diriltmek gibi harikulade işler. Halk arasında acaba beklenen Mesih bu mu fısıltıları dolaşıyor. Bu arada bu durum Roma'nın ve Kudüs Yahudi Din Konseyi Sanhedrin'in kulağına gidiyor. İsa'nın özellikle kendisiyle ilgili söylediği bazı sözler var ki devrin ileri gelenleri için skandal. Tanrı'yla benzersiz bir yakınlıktan bahsediyor. Baba diye hitap ettiği Tanrı'nın oğlu olduğunu ima ediyor. Sonunda Fısıh Bayramı zamanı Kudüs'e geldiğinde İsa tutuklanıyor. Yahudi din adamları onu dine hürmetsizlik ve halkı ayaklandırma ile suçluyor. Roma valisi Pilatus da onu idama mahkum ediyor. Hem de en acımasız cezasına, yani çarmıha gerilmeye. İsa iki suçlu ile birlikte Kudüs dışında Galgota denilen tepede çarmıha geriliyor ve vefat ediyor. Tarihçiler bu olayı milattan sonra 30'lu yıllara tarihliyor. Hikayenin dramatik kırılması ise burada. İsa'nın takipçileri onun ölümünden 3 gün sonra dirildiğine inanıyorlar. Kadın takipçiler mezarını boş buluyor, ardından İsa'nın öğrencilerine defalarca göründüğünü, onlarla konuştuğu iddia ediliyor. Bu iddia olmasaydı belki de Hristiyanlık diye bir şeyi hiç duymayacaktık. Ama İsa'nın dirildiğine inanan bu grup, onun hala yaşadığını ve gerçekten de beklenen Mesih olduğunu haykırmaya başlıyor. İşte Hristiyanlık bu inanç etrafında şekilleniyor. İsa'dan sonra öğrencileri Kudüs'te toplanmışken Hristiyanların Pentekost dediği bir olay yaşanıyor. İsa'dan 50 gün sonra Kudüs'teki bu küçük cemaat aniden büyük bir ruhani deneyim yaşıyor. Kutsal ruhun üzerlerine indiğine ve onlara değişik dillerde konuşma, cesaretle vaaz verme gücü verdiğine inanıyorlar. Bu sayede ilk günlerde binlerce yeni kişi bu harekete katılıyor. Aslında onlar kendilerine Hristiyan demiyorlar. Bu ad ilk kez Antakya'da dışarıdan takılıyor. O dönemde inananlar kendilerine basitçe öğrenciler, kardeşler, azizler diyor. Bu ilk kilise tüm üyelerin malını mülkünü ortak kullandığı, beraber ibadet edip birlikte sofra paylaştığı komünel bir yapı. Adeta ideal bir paylaşım topluluğu. Ne var ki bu hareket büyüdükçe Yahudi dinsel otoritelerin tepkisi de büyüyor. İlk şehit haberi gecikmiyor. İmanını açıklayan Stephen, Kudüs'teki kalabalık tarafından taşlanarak öldürülüyor. Cemaatin bazı üyeleri Roma idaresine şikayet ediliyor, hapse atılıyor. Bunlardan birisi de gelecekte Hristiyanlığın en etkili ismi olacak olan Tarsuslu Saul. Saul, ki biz onu daha sonrasında Pavlus adıyla tanıyoruz, önce Hristiyanlara karşı baskı yapan birisiyken bir vizyon deneyimiyle İsa'ya inanmaya başlıyor ve inanılmaz bir dönüşüm geçiriyor. Artık Pavlus bir misyoner apostol olarak yollara düşüyor. Pavlus'un hikayesi tam bir serüven. Memleketi olan Tarsus, bugün Mersin'de civarından başlayarak Anadolu'nun kentlerine, oradan Yunanistan'a kadar dolaşıyor.
Gittiği her yerde hem Yahudi sinagoglarında hem pagan halka İsa'nın mesajını anlatıyor. Mesih geldi. Adı İsa. Onun ölümü ve dirilişiyle kurtuluş mümkün. Pavlus Antakya'yı bir üs haline getiriyor. Orada yeni inananlar Mesihçiler anlamına ilk kez Hristiyan diye anılıyor. Antakya, Roma İmparatorluğu'nda Kudüs dışında kurulan ilk büyük kilise oluyor. Hatta diyebiliriz ki Antakya, Hristiyanlığı bir dünya dinine dönüştürme fikrinin filizlendiği yer. Çünkü ilk kez Antakya'da İsa'ya inananlar sadece Yahudiler değil, Yunan ve Romalı putperestler geçmişi olan insanlar da bu inanca girmeye başlıyorlar. Bu arada Kudüs'te kalan havariler de boş durmuyor. Petrus başta olmak üzere havariler Yahudiye ve Samariye bölgelerinde İsa'nın öğretilerini yaymaya devam ediyorlar. Hatta geleneksel rivayetlere göre havarilerden bazıları çokça uzaklara, örneğin Toma Hindistan'a kadar gittiği bile söyleniyor. Her ne kadar tarihsel kanıtlar zayıf olsa da bu tip efsaneler mevcut. Hristiyanlık böylece yavaş yavaş Roma dünyasında yayılırken tehlikelerle de yüzleşiyor. İmparatorluğun resmi dini Romalıların çok tanrıcı dini. Ayrıca imparatora tapınma kültü de var. Hristiyanlarsa tek tanrıya ve putlara tapmadıkları için Roma'nın resmi dinine aykırı bir konumdalar. Bu da onları potansiyel asi yapıyor gözlerinde. Nitekim milattan sonra 64 yılında Roma şehrinde büyük bir yangın çıkıp İmparator Neron suçlanınca Neron suçu Hristiyanlara atıyor. Ve böylece ilk büyük Hristiyan zulmü başlıyor. Romalı tarihçi Tacitus'un yazdığına göre Hristiyanlar yakılıp işkenceyle öldürülüyor. Bazıları Roma arenalarında vahşi hayvanlara yem ediliyor. Bazıları yakılıyor. Bu dönemde Petrus ve Pavlus'un da Roma'da idam edildiği rivayet edilir. Takip eden dönemlerde Hristiyanlar dönem dönem benzer zulümler yaşayacak. Yer altında gizli ibadet eden topluluklar haline geliyorlar. Ancak tüm bu baskılara rağmen Hristiyanlık yayılmaya devam ediyor. Anadolu'da Efes, İzmir, Yunanistan'da Atina, Korint, Mısır'da İskenderiye, Kuzey Afrika'da Kartaca, İtalya'da Roma. Bu merkezlerde cemaatler oluşuyor. Hatta öyle ki 2. yüzyılın sonunda imparatorluğun hemen her eyaletinde Hristiyanlar mevcut. Kimisi zengin Roma soyluları, kimisi köle. Her kesimden insan bu inanca giriyor. Bu ilginç durum, zulüm altında büyüyen din olarak Hristiyanlığın ün kazanmasına yol açıyor. Yani ne kadar baskı, o kadar yayılma paradoksu var. Bir kilise babası, şehitlerin kanı kilisenin tohumudur demişti. Gerçekten de baskı, inananları yıldırmak yerine birbirine kenetliyor ve dışarıya güçlü bir tanıklık mesajı veriyor. Bu dönemde Anadolu, Hristiyanlığın adeta ikinci vatanı. Mesela bugün Antakya'da Saint Pierre Kilisesi olarak bilinen dağdaki bir oyuk dünyanın ilk kiliselerinden sayılıyor.
Yine İncil'de geçen 7 kilise tamamen Anadolu'daki şehirlerde. Bu arada Hristiyanlar kendi içlerinde düzen kurmaya başlıyor. Her büyük şehirde piskopos denilen ruhani liderler çıkıyor. İlk piskoposlar genelde havarilerin atadığı kişiler. Örneğin Antakya Kilisesi'nin başına bir piskopos, Efes'in, Roma'nın, İskenderiye'nin birer piskoposu var. Bu piskoposlar bir arada iletişim halindeler. Mektuplaşıyorlar. Hatta bir piskopos diğerine yanlış öğreti duyarsa uyarıda bulunuyor. İlk zamanlar ağızdan ağza aktarılan İsa hikayeleri de bu dönemde yazıya dökülmeye başlanıyor. Özetle Hristiyanlığın kökenleri sağlam bir Yahudi zeminine dayanıyor. Ama kısa sürede Yahudilikten ayrışıp ayrı bir yol alıyorlar. Bir yanda Romalı putperest dünyanın çok tanrıcılığı, öte yanda tek tanrı inancı ama İsa'yı Mesih kabul etmeyen Yahudilik. Hristiyanlar işte bu iki uç arasında kendilerine yeni bir kimlik inşa ediyorlar. Buraya kadar Hristiyanlığın ilk filizlenişine tanık olduk. Peki bu ilk dönem inananları hangi metinleri okuyor? İncil dedikleri kitap nasıl oluştu? Şimdi Hristiyanlığın kutsal kitabının oluşum macerasına bir bakalım. Hristiyanlığın kutsal kitabı dediğimizde aslında tek bir kitap değil. Kitaplardan oluşan bir kütüphaneden bahsediyoruz. Kitab-ı Mukaddes, yani kutsal kitap. İki ana bölümü var. Eski Ahit ve Yeni Ahit. Eski Ahit, Hristiyanlığın doğrudan miras aldığı Yahudi kutsal yazılarıdır. Yani Tevrat, Zebur ve peygamberlerin kitapları. Bu metinler İsa'dan önceki yüzyıllarda İbranice yazılmıştı. İsa ve havarileri de bu yazıları son derece aşinaydı. Hatta İsa kendi hayatının bu yazılardaki Mesih'i vaatlerin gerçekleşmesi olduğunu öğretiyordu. İlk Hristiyanlar Yahudi kutsal yazılarını aynen kutsal kabul ettiler. Sadece onlara artık eski anlaşma dediler. Çünkü İsa ile birlikte Tanrı'nın insanlarla yaptığı yeni bir anlaşma olduğunu inanıyorlardı. Gelelim Yeni Ahit'e, yani Hristiyanların özgün kutsal metinlerine. Bunların oluşumu biraz süreç alıyor. İsa milattan sonra 30'larda hayatını kaybetti ve takipçileri onun dirildiğine inanıp her yerde bunu yaymaya başladılar. İlk nesil Hristiyanlar İsa'nın sözlü öğretilerini ve yaptıklarını ağızdan ağza aktardılar. Bu dönemde henüz yazılı bir İncil kitabı yok. Zaten havariler hayatta, onlar bizzat İsa'nın hikayesini anlatıyor. Ne zaman ki bu birinci nesil yaşlanmaya ve bazıları öldürülmeye başlandı, İsa'nın hayatını kaleme almaya ihtiyacı doğdu. 4 İncil böylece ortaya çıktı. İncil kelimesi iyi haber demektir. Yeni Ahit'te Matta, Markos, Luka ve Yuhanna isimli 4 farklı İncil metni var. Bunlar İsa'nın hayatını, ölümünü ve dirilişini anlatan biyografik kitaplar. İlk yazılan muhtemelen Markos İncil'i, Matta, Luka İncil'leri ise Markos'u kaynak alarak kullanıp ek bilgilerle yazılmış yeni İncil'lerdir. Yuhanna İncil'i 4. ve diğerlerine göre daha farklı bir üslupta biraz daha geç dönemlerde yazılmıştır. Tabi o devirde başka İncil adıyla dolaşan metinler de yok değildi. Fakat havarilerin otoritesine dayanmayan veya içeriği farklı olanlar zamanla kenara itildi.
Örneğin Mısır'da ortaya çıkan Barnabas İncil'i, Thomas İncil'i gibi apokrifler de erken dönemde benimsenmedi. 4 İncil dışarısında Yeni Ahit'in büyük bir kısmını mektuplar oluşturuyor. Bu mektupların yıldızı yine Pavlus'tur. Pavlus farklı şehirlere gitti demiştik. İşte sonra bu kurduğu kiliselerle mektuplar yazdı, öğütler verdi. Pavlus'un Romalılara, Korintilere, Galatyalılara, Efeslilere diye giden 13 tane mektubu Yeni Ahit'te yer alır. Bu mektuplar erken dönem Hristiyan inancının oluşmasında çok etkiliydi. Çünkü Pavlus hem öğretiyor hem de günlük sorunlara değiniyordu. Pavlus dışında Petrus'un, Yuhanna'nın, Yakup ve Yahuda adlı İsa'nın kardeşlerinin adını taşıyan mektuplar da Yeni Ahit'e dahil edildi. Son olarak Yeni Ahit'in sonunda Vahiy adlı bir kitap da var ki Havari Yuhanna'nın sürgünde gördüğü vizyonları içerir. Sembolik bir dille gelecekten ve Tanrı'nın sonunda zaferinden bahseder. İlk Hristiyanlar bu kitabı da önemli gördü. Şimdi bu kitapların tümü yazıldı diyelim. Yaklaşık milattan sonra 50 ila 100 arasında bir zaman diliminde. Ama bunların resmen kutsal kitap kabul edilmesi biraz zaman aldı. İlk kilise Pavlus'un mektuplarını bile yazıldığı anda kutsal metin diye görmüyordu. Belki pratik sorunlara yanıt veren saygıdeğer yazılardı. Ancak 2. yüzyılda bir ihtiyaç doğdu. Ortaya çeşitli sapkın öğretiler ve onların farklı kitapları çıkmaya başladı. Mesela bazı gruplar sadece Luka İncil'ini ve Pavlus'un mektuplarını alıp diğerlerini reddediyordu. Kimileri de yeni vahiyler ortaya atarak onlara kutsallık atfediyordu. Bu karışıklık ortamında ana akım kilisenin önderleri hangi kitapların gerçekten havarilerden geldiğini ve sahih olduğunu belirleme çabasına girmişti. Milattan sonra 170'lere ait Muratorion fragmanı adıyla bilinen bir metin var ki Yeni Ahit kanonunun en eski taslak listesi sayılır. Orada çoğu kitap sayılıyor. Yine o dönemde kilise babalarından Irenaeus 4 İncil'in önemini vurguluyor. 4 bir tane 4 İncil diyerek sabitliyor mesela. 3. yüzyıla gelindiğinde büyük ölçüde bir görüş birliği oluşmuştu. Fakat hala ufak tefek tartışmalar vardı. İbraniler mektubu, Vahiy kitabı veya Yuhanna'nın 2 ile 3. mektupları herkesçe kabul görüyor mu diye. Sonunda milattan sonra 367 yılında İskenderiye Başpiskoposu Athanasius bir Paskalya mektubu yazıyor ve orada 27 kitaplık Yeni Ahit listesini bugünkü haliyle sıralıyor. Bu listeyi sonraki kilise konsilleri onaylıyor. Böylece Hristiyan dünyasının büyük bir kısmı için kutsal kitap kanonu netleşmiş oluyor. Bu arada apokrif denen dışarıda kalan kitaplar da yok olmadı tabi. Manastır kütüphanelerinde veya farklı topluluklarda okunmaya devam edenler oldu. Özellikle 2. yüzyılda sonrasında Gnostik Hristiyan gruplarının yazdığı bazı apokrif İncil'ler, işte Thomas İncil'i, Meryem İncil'i, Yahuda İncil'i gibi 20. yüzyılda Nag Hammadi gibi arkeolojik keşiflerle tekrar bulundu. Bu metinler ilginçtir. İsa'nın öğretisine farklı bir mistik yorumlar getiren veya çocukluk mucizeleri gibi Yeni Ahit'te olmayan hikayeler içeren kitaplardır.
Ama Hristiyanlığın ana akımı bunları tarihsel ve teolojik olarak güvenilir bulmadığı için dahil edilmedi. Peki farklı mezheplerin kutsal kitapta farklılıkları var mı? Yeni Ahit konusunda tüm kiliseler 27 kitap üzerinde mutabık. Eski Ahit'te ise bir fark bulunuyor. Katolik ve Ortodoks kiliseleri Yunanca çevirisinde bulunan bazı ekstra kitapları da kutsal olarak kabul ediyor. Protestanlar bu kitapları dışarıda bırakmıştır. Protestanlar eski Ahit'i İbrani kutsal yazılarının kanonu ile sınırlandırıp bu ek yazıları apokrif olarak kenara koydular. Dolayısıyla bir Katolik İncil'indeki eski Ahit kısmı biraz daha uzun olur diyebiliriz. Ancak bu farklılık Hristiyanların ana inançlarını pek etkilemez. Daha çok tarihsel ve devosyonel metinlerdir. Tam burada önemli bir konuya da açıklık getirmek lazım. Bir şehir efsanesi vardır. Özellikle popüler romanlarda, filmlerde falan duyarsınız. İmparator Konstantin İznik Konsili'nde İncil'i belirledi. Bazı kitapları seçip diğerlerini yaktı gibi. Bu bilimsel olarak doğru değil. İznik Konsili 325 yılında tamamen İsa'nın tanrılığı meselesini tartışmak için toplanmıştı. İncil kitaplarının kanonunu kararlaştırmadı. Konstantin, Hristiyanlığı serbest bırakan imparatordur. Ama kutsal kitap metinleri zaten serbestlik öncesi dönemde kullanılmaktaydı. İncil'in değiştirildiği iddiası da benzer şekilde Hristiyan kaynakların kabul etmediği bir iddia. Elbette çevirilerde ufak tefek farklı anlam nüansları olabilir. Ama binlerce eski el yazması karşılaştırıldığında Kitab-ı Mukaddes metninin oldukça iyi korunduğu görünür. Özetle Hristiyanlığın kutsal kitabı bir günde gökten inmedi. Yaklaşık 300 yıllık bir süreçte tecrübe edilen ve yararlı bulunan metinlerin bir araya gelmesiyle şekillendi. Bu kitap inananların rehberi oldu. Sırada bu kitapta yazan inançların özüne bir bakmak lazım. Hristiyanlar tam olarak neye inanır? Tanrı'yı nasıl anlarlar? Şimdi Hristiyan inancının temel ilkelerine bir göz atalım. Hristiyanlığı anlamak için onun Tanrı, insan ve evren hakkında ne dediğine, yani temel öğretilerine bakmalıyız. Teoloji deyince gözümüz korkmasın. Burada amacımız kiliselerin asırlardır benimsediği inanç özetini anlaşılır bir dille anlatmak. Hristiyanlar tek Tanrı'ya inanırlar. Bu, Hristiyanlığın Yahudi geleneğinden aldığı en temel inançtır. Tanrı tektir. Tevrat'taki dinle ey İsrail, Rab tektir ifadesi Hristiyanlarca da aynen kabul edilir. Ancak Hristiyanlık, Tanrı'nın doğası konusunda eşine az rastlanır bir iddiada bulunur. Tanrı, üçlü birlik halinde kendini göstermiştir. Bu öğretiye Türkçe'de teslis veya üçlü birlik deniyor. Orijinal Latince adı Trinitas, Baba, Oğul, Kutsal Ruh. Tanrı'nın üç hipostası ya da kişiliği diyelim. Hemen bir benzetmeyle açalım. Su dediğimiz madde katı, buz, sıvı veya gaz buhar halinde bulunabilir. Adı her durumda sudur. Özü H2O'dur. İşte kimi zaman Hristiyanlar Tanrı'nın teslis doğasını bu su örneğiyle anlatmaya çalışır.
Baba Tanrı, Oğul Tanrı, Kutsal Ruh Tanrı. Üçü de aynı özden Tanrı. Ama farklı biçimlerde tecelli ediyor. Bu benzetme bir noktaya kadar yardımcı olsa da tam karşılamaz. Çünkü su aynı anda hem buz hem sıvı hem buhar olamaz. Oysa Hristiyan inancında baba, oğul, ruh aynı anda ezelden beri mevcuttur. Yine de bu soyut fikri biraz zihninizde canlandırmak için su, hatta bazıları tarafından güneş benzetmesi, güneş onun ışığı ve ısısı gibi kullanılabilir. Sonuçta Hristiyanlar diyor ki tek Tanrı, baba, oğul, ruh olarak tezahür eder. Bu bir gizemdir ama İncil'in bütününde böyle öğretilmiştir. Teslis öğretisi kabullenmesi zor olduğu için tarih boyunca çok tartışılmış, farklı yorumlar, sapkınlık ilan edilmiştir. Örneğin Tanrı bir, bazen baba, bazen oğul rolünde görünürdü diyen modalistler reddedilmiş veya baba en yüce Tanrı, oğul ve ruh daha aşağı seviyede ilahi varlıklar diyen Ariusçu görüş dışlanmış. Sonunda İznik ve İstanbul konsillerinde çizilen çerçeve bugüne dek ana akım Hristiyanlıkta değişmeden kalmıştır. Baba Tanrı'dır, oğlu İsa Tanrı'dır, ruh Tanrı'dır. Ama üç Tanrı yok, tek Tanrı var. Nasıl yani diye soranlara matematik formülü gibi düşünmeyin. Bu ilahi bir sır denir. Hatta meşhur bir formül vardır. 1 artı 1 artı 1 eşittir 1 derler espri bir şekilde. Normalde saçma ama Tanrı'nın biricik doğasını vurgulamak için. Hristiyanlığın merkezindeki şahıs tabii ki İsa'dır. İsa'ya Mesih yani kurtarıcı kral unvanı verildiğinden Hristiyanlık adını alıyor. Peki Hristiyanlar İsa için ne der? Onlara göre İsa hem insandır hem Tanrı'dır. Bu insanlaşma doktriniyle ifade edilir. Yani ezeli oğul Tanrı, Logos da denilebilir, Bakire Meryem'den doğarak insan oldu. Böylece iki doğayı, ilahi ve insani tek bedende birleştirdi. Bu nedenle İsa'nın bir yönüyle acıkması, üzülmesi, ağlaması normal. Çünkü insan yönü var. Öte yandan fırtınayı dindirip ölü diriltmesi de anlaşılır. Çünkü Tanrı yönü var. Hristiyanlıkta İsa'ya bu nedenle Tanrı oğlu denir. Ama aslında bu terim Tanrı'dan türedi. Onunla aynı özden demenin kibar yolu. Yoksa Tanrı'nın bir eşi çocuk doğurdu gibi bir biyolojik anlam yok. İsa'nın kimliğiyle ilgili erken tartışmalar bu iki doğanın dengesi üzerineydi. Kimi ilahiliği baskın, insanlığı bir illüzyon gibiydi dedi. Kimi ise İsa'da adeta iki kişi var gibiydi. Biri insan, biri Tanrı dedi. Bunların ikisi de kilisece aşırı bulundu ve reddedildi. Ortodoks Hristiyan görüşü İsa'nın tek bir kişi olduğunu, bu tek kişide ise tam Tanrı, tam insan olarak birleştiği yönündedir. Kadıköy Konsili'nde bu böyle belirlenmiştir.
Peki, İsa'nın bu dünyaya geliş amacı neydi? Hristiyan inancına göre Tanrı, insanları günahın pençesinden kurtarmak için kendi oğlunu gönderdi. İnsanlık, Adem'den beri günahkar bir durumda ve kendi çabasıyla kurtarılamaz. İsa, günahsız bir hayat yaşadı ve sonunda günahın cezasını yani ölümü üzerine aldı. Çarmıh üzerinde onun ölümü bir nevi evrensel kefaret ödemesidir. Hristiyanlar der ki İsa bizim için öldü. Bu yüzden ona kurtarıcı denir. Üçüncü gün dirilmesi de zaferini pekiştirir. Ölümü bile yendi. Bu kurtuluşun insanlara uygulanması ise iman aracılığıyla olur. Yani bir Hristiyan, ben günahkarım ve kurtuluşa muhtacım. İsa benim için öldü ve dirildi. Ona güveniyorum diyerek Tanrı ile barıştığına inanır. Bu yeniden doğuş deneyimi olarak anlatılır genelde. Burada mezhepsel bir nüans girelim. Katolik ve Ortodokslar. Genelde iman ile birlikte iyi işlerin ve kilise sakramentlerine katılmanın da kurtuluş yolunda gerekli olduğunu vurgularlar. Protestanlar ise insan iyi işler yaparak veya dini ritüellerle kurtulamaz. Sadece iman ve Tanrı'nın lütfu yeter der. İşte Luther'in solda fide vurgusu budur. Elbette Protestanlar da iyi işlerin önemini inkar etmez. Ama bunların kurtuluşunun sebebi değil, sonucu olarak görürler. Hristiyanların oluşturduğu inanç topluluğuna kilise denir. Kilise sadece bir bina değil, tüm inananların birliğidir. İlk başta tek bir kilise vardı. Zamanla bölünse de Hristiyanlar ruhsal anlamda tek evrensel kilise fikrine yine de inanıyorlar. Havarilerin inanç duasında geçen tek evrensel kiliseye inanıyorum ifadesi de hep korunur. Kilisenin görünen işleyişinde önemli unsurlardan birisi kutsal ayinlerdir. Az önce de değindiğimiz gibi vaftiz ve komünyon en önemlileri. Vaftiz, Hristiyan olmanın ilk adımıdır. Su ile vaftiz edilen kişi günahlarından arındığını ve yeni bir hayata başladığını beyan eder. Katolik ve Ortodokslar bebek vaftizi yaparken bazı Protestan kiliseler vaftizi reşit çağa bırakır. Kişi kendi imanını ilan ederek vaftiz olsun diyerek. Komünyon ya da Eukarista İsa'nın son akşam yemeğindeki uygulamasının devamıdır. İnananlar bir ekmek ve şarap ya da üzüm suyu paylaşıp bunların sembolik olarak İsa'nın bedeni ve kanı olduğunu da kabul ederler. Bu ritüel İsa'nın çarmıhta kendini feda edişini hatırlatma ve onunla mistik bir birlik kurma anlamını taşır. Katolik inancında papazın kutsamasıyla ekmek şarabın özünün gerçekten Mesih'in beden ve kanına dönüştüğü öğretilir. Protestanların çoğu ise bunun simgesel veya ruhsal anlamda olduğunu düşünür. Hristiyanlığın ahiret inancı da vardır. Kıyamet günü İsa Mesih'in yeniden geleceği ve ölüleri diriltip son yargıyı gerçekleştireceği temel inançlardan birisidir.
İyi ve kötünün ayrılacağı, inananların Tanrı ile sonsuz yaşamda olacağı, imansızların ise Tanrı'dan ebedi ayrılıkla yüzleşeceği anlatılır. Katolikler arada, yani Araf kısmında denilen arınma sürecine de inanır. Bu Protestanlar tarafından da kabul edilir. Melekler ve şeytanlar gibi varlıklara da inanılır. Melekler Tanrı'nın hizmetkar ruhani varlıklarıdır. Şeytan yani iblis ve cinler ise Tanrı'ya isyan etmiş meleklerdir. Hristiyan teolojisi şeytanın insanları saptırmaya çalıştığını ancak nihayetinde Tanrı'nın galip geleceğini öğretir. İnanç esaslarının yanı sıra Hristiyanlık belirli bir ahlaki çerçeve de sunar. 10 emirin büyük kısmı Hristiyanlarca da yol gösterici olarak kabul edilir. İsa'nın veda hutbesi olarak kabul edebileceğimiz dağdaki son vaazda altını çizdiği düşmanını sev, sana kötülük yapana iyilik et, alçak gönüllü ol, yargılayıcı olma gibi prensipler Hristiyan etiğinin de özüdür. İdeal bir Hristiyan İsa'nın hayatını örnek almaya çalışır. Merhametli, bağışlayıcı, dürüst olmalı, Allah sevgisi ve insan sevgisiyle hareket etmeli. Hatta imkan varsa yoksullara, hastalara hizmet etmeli. Tabi tarih boyunca her Hristiyan bu ideali gerçekleştirmiş midir? Orası ayrı. Biz prensiplerini konuşuyoruz. Özetle Hristiyanlığın iman esasları 3 sac ayağı üzerinde durur. Tanrı, Mesih ve kurtuluş. Bu ana gövdeyi çevreleyen diğer dallar bu inancı ayakta tutar. Bir sonraki adımımızda bu inançların tarih içerisinde resmileşme sürecine, yani kilisenin ilk büyük toplantılarına göz atacağız.